Merhaba. Bana sosyal medya üzerinden ya da WhatsApp üzerinden oldukça sık ultrason sonuçları gönderiyorsunuz ve ameliyatlık mı değil mi diyorsunuz. Ben de elimden geldiğince sizlere yanıt vermeye yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada bizim bir hastayı gördükten sonra üç ana kriterimiz var. Bunlardan bir tanesi doktorun, yani benim bulgularım. İkincisi sizin şikayetleriniz. Gerçekten varise has şikayetleriniz var mı? Üçüncüsü ve en önemlisi ve bir varis hastasının altın standardı ise bir ayakta çekilmiş, ıkınmadan çekilmiş bir Doppler ultrasonografi. Bizim normalde varislerimize sebep olan büyük yüzeyel toplar damarımızın çapı dört buçuk milimin altında olmalı ve hiç kapakçık kaçağı olmamalı. Eğer bizim elimizdeki ultrason raporunda dört üzerinden üç ya da dördüncü derece bir yetmezlik var ve damar çapımız beş buçuk milimin üzerine çıkmış ise, görsel varislerimiz var ise, benim muayene bulgularım ve sizin şikayetleriniz de bu ultrasonografiyi destekliyorsa, evet, sizin ameliyat olmanız gerekiyor. Lütfen ameliyatsız çözümler aramayın. Kalp ve damar cerrahınıza başvurun. Hoşça kalın.